Merhabalar dostlar, G T A beşe yeni yılbaşı güncellemesi geldi ve ben bu güncellemede arkadaşlar gerçek para harcayacağım. Acayip para harcayacağım. Kutular açacağız, bir sürü bir şeyler yapacağız. Hadi bakalım. Bu arada ne diyor? Santa Claus the Grinch. Hangisinden birini seçelim? Fight at the side of the villain Grinch. Ya Grinch tarafında mı olacaksın diyor yeni yılda ya da Noel Baba mı? Ben Noel Baba tarafını tercih etmek istiyorum arkadaşlar. Evet. Noel Baba tarafını tercih ettik. Ve arkadaşlar şimdi mağazaya girip bir bakalım. Bir M tuşuna basayım oyunda. Shop'a bir gireyim. Bakın yüz elli Grand Coins'im var arkadaşlar şu an. yüz elli Grand Coins arkadaşlar yaklaşık yüz elli dolar falan ediyor. Yani iki bin liradan fazla arkadaşlar. Zaten günümüz kurunu biliyorsunuz. Bugün itibariyle on yedi oldu neredeyse dolar kuru. Yani yüz dolar bile artık çok büyük para ediyor bizim ülkede. Oyundaki yüz elli Grand Coins'imizi gideceğiz, harcayacağız. Evet, Christmas Event diyor bakın arkadaşlar. Gördünüz, ona tıklıyoruz şimdi. Login diyoruz. Diyemedik. Snow Battle has not yet begun diyor arkadaşlar. Henüz başlamadı diyor. Başladığı zaman katılabiliyormuşuz buna. Bunlara katılmayı unutmayın. Bu arada bu G T A beşin yeni yılbaşı güncellemesine, etkinliğine nasıl katılacaksınız? Link açıklamada dostlar. Açıklamadaki linkten Grand Roleplay indirmeniz gerekiyor. Açıklamadaki linke şimdi herkes tıklasın. Grand Roleplay'e girelim, size nasıl kayıt olacağınızı anlatayım. Yani bu yılbaşı güncellemesi daha yeni geldiği için ve çok önemli olduğu için arkadaşlar size tekrardan nasıl kayıt olunacağını göstermek istedim. Bizi ilk defa izleyenler olabileceği için. Ee, açıklama linke tıklıyorsunuz arkadaşlar bize özel linkten. Bu arada bize özel linkten Grand Roleplay'e geldiğiniz zaman da oyun içerisinde elli beş bin dolardan fazla para kazanacaksınız. Yani bizim linkimizden kayıt olursanız daha avantajlı olursunuz. Linke tıkladınız, buraya geldiniz. Sağ yukarıdan registration var arkadaşlar. Buna tıklıyorsunuz. Lisanslı G T A beşin var mı? Evet diyorsunuz. Ve ardından arkadaşlar kayıt olma ekranı çıkıyor. Bu kayıt olma ekranında bilgilerinizi falan giriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar bir tane launcher açılıyor. Grand R P Launcher bu şekilde ekranda görüyorsunuz şu an. Ardından play'e bastığınız zaman indirmeye başlıyor ve indirme bittikten sonra da sunucuya girip artık oynayabiliyorsunuz. Şimdi burada şeker alma var. Ne kadarmış bakalım. Bir Grand Coins otuz bin candy'ymiş. Oo. Abi o zaman bayağı bir candy alalım. Yapalım. beş Grand Coins daha harcayayım ben. yüz elli bin şeker. yüz seksen bin şekerim oldu arkadaşlar şu an. Bu yüz seksen bin şekere ne alabilir? Aha şu maske güzel bak. Try on diyelim, hatta denesin. Bak ay oğlum bu ne? Bak bunu aldım. Arkadaşlar Grand Coins harcayıp. Almadım daha doğrusu, denedim. İyi ki almamışım. Neyse, sandık açma falan yok mu ona bakalım. Battle Pass.
Evet, buradan arkadaşlar bakın levelde ilerleyip yine çeşitli hediyeler alıyormuşuz. Yani şey yapmışlar, G T A beşi P U B G gibi ama G T A beş temasında yılbaşında bir sürü ödüller falan yapmışlar. Oldukça güzel olmuş. Bu arada buradan da level alabiliyorum bakın. bir level iki Grand Coins'miş. iki level aldım ben mesela. dört Grand Coins'e iki level aldım. Take the prize dedim. Para aldım mesela ve maske kasası şu an açıyorum. Açıyorum. Evet geliyor. Bakalım hangi maske gelecek. Güzel maske gelsin abi. Evet. Ne geldi? Aa, bu güzel güzel. Beğendim. Evet güzel. <laughs> Güzel bir maske geldi. Direkt envanterimize geldi mi yoksa yine şeye mi geldi? Received patch cake. Evet şeye geldi arkadaşlar. Ee, yurt içi kargoya geldi. Bu arada envanterim benim aşırı dolu acı. Ben şunları bir atmak istiyorum ya. Giy la. Ha. Evet envanterimde güzel yer açıldı. Okey. Nike ayakkabım tabi göremiyorsunuz pantolon altta ama olsun. Tamam şimdi arkadaşlar. Ee, tekrardan bir kasa açmaya bakacağım. Container with prizes. İşte burası. Para harcayacağımız yer burası arkadaşlar. Christmas sandıkları açacağız ve burada şimdi kaç Grand Coins'im kaldı? yüz kırk. Yani iki bin liraya yakın para harcayacağız. Burada arkadaşlar efsane sandıklar var. Burada araç çıkıyor mesela bakın. Eğer bu sandıktan ya para çıkacak ya araç çıkacak. Evet şimdi düşükten başlayalım. Mesela bundan başlayalım arkadaşlar. beş Grand Coins veriyorum. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ne çıktı? yetmiş beş bin dolar aldım sadece. Bundan bir şey çıkmadı acı. Diğerinden açalım. Evet geliyor. Sandık açılıyor. Ne çıktı? Yine para. elli bin dolar. Parayı da güzel veriyor ama elli bin dolar, yetmiş beş bin dolar falan. Sıra sıra bütün sandıkları açacağım arkadaşlar. Bütün elimdeki Grand Coins'i bitirene kadar. iki bin liraya harcayana kadar. Yine yetmiş beş bin dolar çıktı. Arttırıyorum. Daha fazla Grand Coins veriyorum şu an. Yine yüz bin dolar çıktı burada. Oha, iyi para. Bütün sandıkları açalım, sonra bir sandıkta karar vereceğim. Bundan ne çıktı? yüz elli bin dolar. Bundan da bir şey çıkartalım. Bir tane araba çıkartalım be acı. Ne olur bir tane araba. yüz elli bin dolar. Kaç Grand Coins'im kaldı? doksan beş Grand Coins'im kaldı abi. Şu yirmi Grand Coins harcıyorum bak buna. Ne geldi? iki yüz elli bin dolar geldi ama başka da araba maraba bir şey çıkmadı. Rolls Royce Phantom. Abi oha, Rolls Royce veriyormuş bu. Mercedes de değil. Bu çok iyi de bundan çıkmadı. Bunda oyuncak ayım veriyormuş. Ha, aksesuar çıkar mı ki bu? Çıkmaz abi. Buna boşuna vermeyelim. Bu da B M W. Of. Abi sadece Mercedes değil, B M W, Rolls Royce da var. iki yüz bin dolar çıktı abi. Çıkartamadık ya. O zaman şöyle yapacağız. altmış kaldı. Beşlikten alacağım arkadaşlar. Bundan bir on tane açalım bakalım peş peşe. Belki çıkartabiliriz. yetmiş beş bin dolar çıktı. Bir daha aç. Haydi abicim bir daha. yetmiş beş bin dolar bu da. Bir daha aç.
elli bin dolar çıkmıyor. Paralarım gitti. iki bin lira. iki bin T L'm gitti. yüz elli bin dolar. yüz elli Grand Coins'im gitti oyunda. Araç çıkartamadım. Haydi abicim, haydi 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 haydi. Lütfen, limited eşya bu. Bir daha bu arabayı alsanız da isteseniz de alamazsınız yani. Özel Christmas'lı ya. Modifiyeli mükemmel ya. yüz bin dolar. <laughs> Ağlayacağım şimdi. Resmen ağlayacağım. Abi iki yüz bin dolar çıktı. Araba çıkmıyor. Baya güzel para yaptık ama yüz bin dolar. üç tane daha açacağım abi. iki yüz bin dolar daha çıktı. iki nokta üç milyon dolar para yaptık burada toplamda. elli bin dolar. Arkadaşlar son sandık. Son sandık. Allah kahretsin seni. Puh! Puh baban gida amokachi. Çıkmadı arkadaşlar. Bütün Grand Coins'imiz bitti. Bütün Grand Coins'imiz bitti abicim. Evet, kalmadı. Kalmadı. Grand Points otuz iki diyor. Grand Coins'te kalmadı şu an görmüş olduğunuz gibi. Ama kaç param oldu? iki nokta dört milyon dolar param oldu arkadaşlar. Artık tırın tırın Sinan fakir değil, zengin bir züppe arkadaşlar. Bu arada dışarı bir çıkalım. Otelin dışına çıkmak istiyorum. Ya bu yeni yılbaşı güncellemesini beğendim. Bayağı bir şey eklemişler. Size de tavsiye ediyorum kesinlikle dostlar. Gelin birlikte oynayalım. Zaten haftada iki video atıyoruz biliyorsunuz Grand Roleplay için. Yarın da yine Grand Roleplay videosu gelebilir. Eğer yarın gelmezse en geç pazar günü gelir. Kar mı olmuş ortalık? Ona bakacağım. Evet, ortalık bir kar olmuş abi. Güzel. Aa, Christmas ağaçları falan bak bayağı güzel abi. Gördünüz mü? Şu temayı falan. Aa, arkadaşlar mükemmel olmuş. Yeni kış güncellemesi. Gördünüz mü arkadaşlar? Her yer kar. Ağaçlar falan. Şu aracımı çıkarıp bir bakayım, biraz dışarı gezelim mi? Selam yavrum, nasılsın? S L M. S L M. Konuşuyor ama sesi çıkmıyor. Bu ne abi? Ha, şu G Grand Coins şeyi koymuş ya tepesine. Evet. Şuradan bir araba çıkartalım. The Battle Arena has begun. Aha.
Some wood planks.
Arkadaşlar şey çıktı. Dur. Christmas Event Login Snow Arena. Aa vallahi başladı ha. Ne oluyor lan? Dur bakalım. <laughs> Abi çok acayip. Videonun sonunda yakaladım son anda. Çok acayip şeyler oluyor şu an.
I'm here.
Evet, uzaylıları öldürüyoruz. Bu arada bizim takım Noel Baba takımı olarak baya bir fark attık. iki biniz biz, bizim skorumuz. Karşı uzaylılar arkadaşlar dokuz yüz altmış. Bu arada son bir dakika kaldı. Bir dakika sonra savaş bitiyor. Savaş bittikten sonra bakalım ne verecek. Biraz zor ölüyorlar arkadaşlar. Yani direkt tek sıkışta headshot'la falan ölmüyorlar. Herkesin canı fazla. Öyle hemen ölmüyor. Bakın şu an mesela önümdekine sıkıyorum. Gördünüz mü? Bayağı canı gidiyor yani. Şu an hatta bir öldürebilirsem eğer skor bana yazacak. Sağ tarafta görebilirsiniz skorları.
Milletin aldığı skorları. Top üçte e, kal gibi bir şey söylüyor oyun ama tam anlamadım onu. Şimdi otuz saniye sonra bitince anlayacağız arkadaşlar. En azından takımımız kazandı. Ben kaç kill aldım bilmiyorum ama takımımızın kazandığını biliyorum. Ya herhalde bir kırk kill falan almışımdır diye düşünüyorum. Veya yirmi otuz neyse işte artık. Evet, son yirmi saniye. Geberin lanet uzaylılar. Bu nasıl bir fantezi ya? Kar şey e, Noel Baba versus uzaylılar, kimin aklına gelmişse bu. Dönün lan memleketinize, ne işiniz var dünyada? Bak Noel Babalar sizi öldürüyor. Evet, bir tane öldürdüm. Yanda deniz yukarıçukur diye yazdı, hele şükür. Evet, bitti. Santa S Team One. Kazandık da ne oldu acı şimdi? Bakalım. Bir ödül falan bir şey geldi mi? Ee, Legend diyor Eren West. Ee, sanırım biz ilk üçte olmadığımız için babayı aldık sanırım arkadaşlar. Sanırım öyle oldu. Neyse biraz etrafta dolaşalım. Hatta bugün Tesla Cybertruck'ımız ile dolaşalım. Karda daha güzel gider diye düşünüyorum. Bu arada yeni kış güncellemesinden videolar gelmeye devam edecek dostlar. Allah vurma bana, dur, yollar kaygan zaten. Bakın bütün harita görmüş olduğunuz gibi kar olmuş durumda. Bütün G T A beş dünyası kara bürünmüş durumda dostlar. Ben de Cybertruck'ımla bir geziye çıkayım dedim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yılbaşı güncellemesi size hızlı bir şekilde aktarmaya çalıştım. Herkes arkadaşlar Grand Roleplay bekliyorum. Link açıklamada, açıklama linkten gelin. Grand Roleplay'de yılbaşı güncellemesini birlikte oynayalım. Okey. Videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın ve hala da kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.